Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E okul üzerinden L G S puanı nasıl öğrenilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın E okul Yönetim Bilgi Sistemi ve E okul Veli Bilgilendirme Sistemi'nin bulunduğu ortak web siteyi açıyoruz. Açtıktan sonra buradan L G S puanları açıklandığında haberler duyurular bölümünden öğrenebiliyorsunuz. Bakın burada zaten e, duyurular e, detaylı olarak yer alıyor. Burada L G S puanı ve sınav nakil işlemleri bakın, e, boş kontenjan vesaire. Burada haber duyurular bölümünden L G S ne zaman açıklandığı takdirde burada haber duyurular bölümünde tıklama işlemini bakın giriş yapmak için tıklayın ya da işte burada kontenjan durumları vesaire. Siz de sınav sonucunuzu E okul üzerindeki haber duyurular bölümünden rahatlıkla T C kimlik numaranız ve detaylı bilgiler, doğum tarihi vesaire öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.